Merhaba çocuklar, bugün size Uçmak İsteyen Köstebek Kostik kitabını okuyacağım. Bir varmış bir yokmuş, yeşilliklerin içinde büyülü bir orman varmış. Bu ormanda sevimli bir köstebek yaşarmış. Adı Kostik'miş. Kostik her gün toprak altında tüneller kazarak dolaşır, yiyeceklerini ararmış. Onun en çok sevdiği şey ise gökte süzülen kartalları hayranlıkla izlemekmiş. Kartalların özgürce uçtuğunu görmek ona huzur veriyormuş. Bir gün dayanamayıp onlara katılmak için kendine karton ve ipten kanat yapmaya karar vermiş. Böylece onlarla konuşup arkadaş olabileceğini düşünmüş. Kostik kanatlarını takıp dağın tepesine çıkmış ve orada kartallarla karşılaşmış. Ama onlar pek de yüz vermemişler. Onlar için köstebek küçük ve uçamayan bir canlıymış. Kartallardan biri ona, "Sen ne arıyorsun burada?" diye sormuş. "Senin gibi uçmak istiyorum" diye cevap vermiş Kostik. Bu cevabı alan kartal ise, "Uçmak mı? Sen uçamazsın ki. Sen sadece toprak altında yaşayan bir kurtçuksun" diye alay etmiş. Kostik çok üzülmüş ama yine de umudunu kaybetmemiş. Bir gün kartalların en cesur olanı avlanırken kanadını ağır bir şekilde yaralamış ve uçamaz hale gelmiş. Kostik onu görmüş ve ona yardım etmek istemiş ama kartal onun teklifini kaba bir şekilde geri çevirmiş. Tam o sırada gök gürlemiş ve şiddetli bir yağmur başlamış. Kartalın arkadaşları onu orada bırakarak gitmişler. Kartal ıslanmaktan ve soğuktan titreyerek yerde yalnız başına kalmış. Kostik onun haline üzülmüş ve onu sıcak ve kuru bir yere götürmeyi teklif etmiş. Kartal önce direnmiş ama sonra kabul etmiş. Kostik onu evine götürmüş ve kanadına iyileştirecek bitkiler sürmüş. Lezzetli yiyecekler ikram etmiş. Yani ona çok iyi bakmış. Zamanla aralarında güzel bir arkadaşlık oluşmuş. Kartal, Kostik'in aslında ne kadar iyi yürekli ve cömert bir arkadaş olduğunu fark etmiş. Birkaç gün sonra kartalın kanadı tamamen iyileşmiş ve uçabilecek duruma gelmiş. Ayrılmadan önce Kostik'e çok teşekkür etmiş ve onu asla unutmayacağına söz vermiş. Kostik de ona hediye olarak kendi yaptığı kolyeyi vermiş. Kartal kolyeyi boynuna takmış ve onu her zaman yanında taşıyacağını söylemiş. Bir gün Kostik ormanda leziz mantarlar toplarken ansızın karşısına bir çakal çıkmış. Çakal hızla üzerine atılıp onu yakalamak istemiş. Kostik korkuyla bir ağacın en yüksek dalına tırmanmış.
Çakal Kostik'i avlamak için sabırla ağacın altında beklemeye başlamış. Kostik çaresizlik içinde arkadaşı kartala seslenmiş ve onu yardıma çağırmış. Arkadaşı kartalın onu duyup kurtarmasını umut etmiş. Kostik'in çaresiz çığlıklarını duyan kartal hemen yanına gelmiş. Çakal onu görünce korkup kaçmış ama Kostik'in üzerinde durduğu dal kırılmış ve Kostik yere doğru düşmeye başlamış. Kostik çok korkmuş ve gözlerini sıkıca kapatmış. Birdenbire bir rüzgar hissetmiş ve gözlerini açmış. Kostik gözlerini açtığında kendisini kartalın sırtında uçarken bulmuş. Çok şaşırmış ama aynı zamanda da çok sevinmiş. Kartal ona gülümseyerek "Merhaba dostum, seni kurtarmaya geldim" demiş. Kostik de ona sarılarak "Sen benim en iyi arkadaşımsın, çok teşekkür ederim" demiş. Kartal Kostik ile birlikte gökyüzünde tur atarak arkadaşının uçma hayalini gerçekleştirmiş. Birlikte yüksek dağların zirvelerinden, yeşil ormanların tepelerinden ve parlak göllerin yanından uçmuşlar. Kostik Kartal'a teşekkür ederek onunla birlikte yaşadığı bu harika macerayı asla unutmayacağını söylemiş. Masalımız burada sona erdi. Ancak bu dostluk sonsuza kadar devam etmiş. Başka hikayelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.